Bangladeşli Hristiyan bir öğretmen akrabalarının saldırısına uğradı. Open Doors'un yerel ortakları Hristiyan öğretmeni kaldırıldığı hastanede ziyaret etti ve ailesinin kendilerini güvende hissetmediklerini bildirdi.
Bangladeş'in güneybatısında yetişkinlere okuryazarlık dersleri veren ve otuz yaşında Hristiyanlığı kabul eden Shamim'in vesilesiyle köydeki birkaç kişi daha İsa Mesih'i kabul etti. Bu durum öğretmenin akrabalarını öfkelendirdi. Kuzenleri Shamim'in ve yakın ailesinin Hristiyan olduğunu öğrendiklerinde topraklarını ve mallarını almaya karar verdi. Önce kendisini ve anne babasını evlerinden çıkarmaya çalıştılar. Başarılı olamayınca balta ve sopalarla saldırdılar. Saldırı sonucunda Shamim ağır yaralandı, babası ise hafif yaralarla kurtuldu. Shamim Open Doors'a verdiği demeçte, ‘‘Olayı polise bildirmek istemiyoruz çünkü daha fazla sorunla karşılaşacağımızı biliyoruz. Bize yönelik zulüm artabilir’’ dedi. Open Doors'un yerel ortakları Hristiyan öğretmeni hastanede ziyaret etti ve ailesinin kendilerini güvende hissetmediklerini bildirdi. Bangladeş'te Hristiyanlığı benimseyenler polis tarafından sorgulanıyor ve tehdit ediliyor. Bangladeş, Hristiyanların en çok zulüm gördüğü Open Doors'un iki bin yirmi bir Dünya İzleme Listesi'nde otuz birinci sırada yer alıyor. Ülke geçen yıla kıyasla yedi sıra yükseldi.